Covid on dokuz enfeksiyonunun idiopatik pulmoner fibroz üzerindeki etkisinin değerlendirildiği çalışmalar çok kısıtlıdır. Çalışmalar daha çok diğer sebebi bilinmeyen akciğer hastalıkları ile ilgilidir. Sınırlı hasta sayısı ile yapılan bu çalışmalarda akciğer hastalığı olan hastaların hastaneye yatış riskinin, yoğun bakım yatış gereksiniminin ve ölüm oranlarının yüksek olduğu gösterilmiştir. Pandemi koşullarında İ P F hastalarının mutlaka hijyen kurallarına dikkat etmeleri, maske, mesafe kurallarına uymaları gerekmektedir. Hekimlerine danışarak gerekli tüm aşıları olmaları, beslenmelerine dikkat etmeleri, günlük egzersizlerini yaparak en önemlisi İ P F için aldıkları tedavilerine devam etmeleri son derece kritiktir. Sonuç olarak İ P F'li hastalar yüksek hastaneye yatış oranları, yüksek yoğun bakım yatış gereksinimleri ve yüksek ölüm oranı riskleriyle Covid on dokuz enfeksiyonu için oldukça hassas bir gruptur. Bu nedenle bu grup için Covid on dokuz enfeksiyonu riskini azaltacak her türlü önlemin alınması gereklidir.